Arkadaşlar herkese merhaba. Zeytinlere karaboya ve üre atıyoruz. Arkada karıştırdık onları. Bundan uygulaması var. Maşallah bahçelerimiz çok güzel. Ee, soğukların bir zararı yok. Gayet memnunuz. Ağaçlarımızın şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde de döndürelim. Sürgünlerin boyunu görüyorsunuz. Bu sene yine her sene olduğu gibi ince bir budama. İçlerinden bize zeytin lazım. Maşallah. Ağaçlarımız orman gibi. Taktik belli. İçlerini aldırıyoruz. Ondan sonra yola devam. Araya verecek parayı gübreye yatırıyoruz. Arkadaşlar üre ve karaboya var içerisinde. Demir sülfat. Ağaçların altına birer kürek. Ağaçlarımızın genel durumu güzel. Şöyle sürgünler güzel. Ee, bakalım. İnşallah güzel bir sezon geçiririz.
Bu arada size şöyle bir haberim de var. Zeytin hasat makinesi aldım. Büyük ee, Sigma çadırlı. İsmimizi yazdırdık. Ee, Eylül ayının hemen hemen birinci, ikinci haftasında teslim olacak. Hakkımızda hayırlısı bakalım. Bu sezon beni bol bol zeytin ee, silkerken göreceksiniz. Makinayla. Her günümüz bu, bunun videolarıyla geçecek. E, bu yılki gibi olmayacak. Tabii makine olduğu için videomda bayağı bir video atacağız. İnşallah bu konuda Türkiye'de bu makine üzerinde bayağı bir e, videomuz olacak. Hani bu makinenin Türkiye'deki yüzü gibi olacağız İnşallah. E, büyük büyükün altına girdim. Rabbim buradan iyi şekilde çıkarmayı beni nasip etsin. Çok para gerçekten bağladık. Hakkımızda hayırlısı. İnşallah bundan sonraki dönemlerde artık e, zeytinlerimizi kendi başımıza toplayacağız. Kendimiz hasat yapacağız. Aldığım makinenin daha önce videosunu paylaşmıştım. Sigma dört yüz on. Evet arkadaşlar. Ee, şu ağaçları atlatalım. Dediğim gibi makineyi aldık. Aldık derken ismimizi yazdırdık. Hayırlısıyla sezona yetiştirecekler. Ee, Sigma dört yüz on bir Plus. Bundan sonra e, sezonda, zeytin sezonunda bununla alakalı bayağı bir video çekeceğiz. Dediğim gibi bunun e, Türkiye'de Sigma'nın YouTube'da olsun, e, Facebook sayfalarında olsun bunun yüzü olacağız inşallah. Sonuçta video çekiyoruz. Bayağı bir içeriğimiz var. Daha önceki videolarımda da makine var. İnşallah e, bu işin altından çıkacağız. Bayağı da bir para bağlamış olduk. Rabbim e, yüzümüzü inşallah güldürür. Bundan sonra e, hasatımızı kendimiz yapacağız. Zeytinlerimizi biliyorsunuz ki yoğumiyeler çok pahalı. Artı e, ne var? Bir de yoğumiye vermekle de olmuyor. İşçi bulamıyoruz. İşçi sıkıntısı var. Bu yüzden makineyi alacağız ve Bol bol video gelecek. Göreceksiniz. Bu kış bayağı bir işimiz var. Çok işimiz var hem de. Kendi zeytinlerimizi silkeleyip ondan sonra niyetim ee, şöyle sağa sola da hasat etmeye gitmek. İnşallah bakalım hedeflediğimizi, e, düşündüğümüz, planladığımız şeyleri yapabiliriz. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Kendinize iyi bakın.